Evet, hayata böyle başlıyoruz. <laughs> Evet, şöyle de başlıyoruz. <laughs> Bomba, etrafımda bir bombayla yaşıyorum. Şu ayaklı bomba her an patlıyor. Kavgaya, düelloya giriyor ve arada ben kalıyorum. <laughs> Benim şansım çok kustu akşam. İçinde küçük küçük ot parçacıkları vardı. Ama hasta olup yedi. Hasta olduğu için kustu ya da otu yanlış mı yedi? Hiçbir fikrim yok. Çünkü gözleri yine çapaklanıyor. Muhtemelen biraz hasta hissetti, ot yedi. Kuzum işte çok kustu. Dört kere kustu. Çünkü şöyle yapıyor. Yemeğini yiyor. Bir dakika anne. Bir dakika. Annemin kulağı da duymuyor. Daha çok zor. Şey, e, hasta olduğu için kustu e, muhtemelen. E, şimdi iyi. Ne dediğimi de karıştırdım biliyor musunuz? E, bir de kusuyor, mama yiyor. Kusuyor, mama yiyor. Ben de kaldırdım mamaları. Biraz malt verdim ona. İyi şimdi kusmayacak inşallah bugün. Mamuş, ne yapıyorsun annem sen orada? Dayıyla ne yapıyorsun babacığım sen ne yapıyorsun ya? Kaçak arkadan. Hepimiz pertiz. Benim sağ kolum pert. Vallahi uyuyamıyorum. Üçten sonra sayısız uyanıyorum. Sayısız çıldıracağım. Uyku ilacım mı değişecek bilemiyorum. Tabii burada bununla ilgili bir doktora bulmam mümkün değil. Bakacağız. İdare ediyoruz. İnşallah geçecek. Şansıma bakın. Allah'ım ya Rabbim. Kuzum. Kuzum. O gözleri çapaklanıyor oğlucumun. Birazcık hasta olmuş. Çok geziyor ama çok geziyor. Burada Zeytin'le beraber uyudu. Yanımdaydı. Hep kontrol ettim nasıl diye. Yedi. <laughs> Kuzu. Meleğim. Evet, herkese günaydınlar arkadaşlar. Bugün ciddi manada bir iş yapmamak üzerine öyle bir duygudayız. Ee, sadece evi derleyip toparlayıp oturmak istiyoruz. Hani <laughs> ıvır zıvır işlerle, ilave işlerle <laughs> uğraşmak istemiyoruz. Çok yorulduk. <clears throat> Sizlerin de bakalım planlarınız ne? Ne oldu, ne oldu kaşındı? Yorumlarınız, beğenileriniz, fikirleriniz, her şeyi bekliyoruz. Gününüz güzel geçsin umarım. Görüşmek üzere.